Evet arkadaşlar, şimdi çemberin çevresini anlatacağım size. Evet, çemberin çevresini böyle ben biraz hikaye, hikayeleştirerek anlatıyorum. Ee, pire hayvanını bilirsiniz değil mi arkadaşlar? Pire hayvanı. Bunlardan iki tanesi bir ağacın etrafında otururken böyle kenarında dolaşmaya başlamışlar. Dolaşırlarken dolaşırlarken pirenin bir tanesi demiş ki ya demiş ne kadar güzel bir şekil ortaya çıktı, bir bakar mısın demiş, yol gibi oldu demiş çimlerin üzerinde. Evet demiş ya çok güzel bir şey oldu demiş ya, biz madem iki tane pireyiz demiş, o zaman bu çemberin çevresi demiş, çemberin çevresi iki tane pire olsun demiş. Şimdi bunu niye söyledim? Şundan dolayı söyledim. Arkadaşlar çevresi, çevresi iki tane pire ile bulunuyor. Pire. Şimdi şu pi'yi bu sene ilk defa göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Pi sabit bir sayı. üç virgül on dört nokta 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 gidiyor. Bunu hesap makineleri hesaplamıyor. Sonsuza gidiyor arkadaşlar. İrasyonel bir sayı. R yarıçapımız zaten. Yarıçapımız. iki de sabit sayımız, rakamımız arkadaşlar. Aklınızda kalsın diye bu iki tane pireyi unutmayın arkadaşlar. Çemberin çevresini kim bulmuş dediğimde iki tane pire derseniz çevresini de hesaplamış olursunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada söyleyeceğim bir şey var. Pi'nin yerine yirmi iki bölü yedi de alabilirsiniz rasyonel olarak. Yaklaşık üç olarak da alabilirsiniz. Genelde biz bunu tercih ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık üç tercih ediyoruz. Ama sorularda verilmezse üç virgül on dört alınıyor. Verilirse de yirmi iki bölü yedi diye alın diye zaten şık aşağıda parantez içerisinde size söylüyor arkadaşlar sorunun sonunda. Evet. Şimdi bir de yayın uzunluğu var arkadaşlar. Şuraya şöyle bir çember çizersek. Mesela dedi ki bize şu alfanın gördüğü yayın uzunluğu nedir dedi. Şimdi biz bundan önceki dersimizde arkadaşlar burayı derece olarak bulmuştuk. Dedik ki burası biz alfa derecesi kadar dedik. Ama şimdi uzunluğunu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani santimetre cinsinden ölçüsünü bulmaya çalışıyoruz ya da metre cinsinden ölçüsünü bulmaya çalışıyoruz. Burada da şöyle bir formülümüz var. Şöyle bir formülümüz var. Yani ne bu? Alfa bölü üç yüz altmış. Yani üç yüz altmış derecelik tam çemberde alfa açısı kadar yerin ölçüsü nedir diye söyleriz. Formülümüz bu. Ama ben formül kullandırtmıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz oran orantı konusu görmüştük. Orada e, işte doğru orantı, ters orantı falan öğrendik. Doğru orantıdan bunların tamamını size çözdürebiliyorum. Şimdi birazdan e, sorularda göreceksiniz. Hem formülden çözeceğim arkadaşlar hem de e, bu orantıdan çözeceğim. Hangisi hoşunuza giderse onu tercih edersiniz arkadaşlar.
O merkezli çemberde demiş O A yirmi yedi. Yarıçapımızı vermiş arkadaşlar. yirmi yedi. yüz yirmi olduğuna göre A B C'nin uzunluğu kaç santimdir demiş. Bakın uzunluğunu sormuş. Derece olarak zaten A B C'yi biz yüz yirmi derece olarak söyleriz. Ama şimdi uzunluğunu bulmaya çalışacağız arkadaşlar santimetre cinsinden. Ben önce orantıdan bulduracağım size. Şimdi iki tane pi r olduğunu biliyoruz biz çemberin çevresini. Bu da iki çarpı pi'mizi üç al demiş bak burada. R'miz de yirmi yedi arkadaşlar. seksen bir, yüz altmış iki mi yapar? Şöyle altı ile bir çarpı verelim. altı kere yedi kırk iki, elde dört. iki kere altı on iki, yüz altmış iki. Evet. Bu arkadaşlar üç yüz altmış derecelik tam çemberimizin ölçüsü. O zaman diyeceğiz ki üç yüz altmış derecelik çember yüz altmış iki santimetre ise bize ne kadarlığı soruyor arkadaşlar? yüz yirmi derecelik soruyor. yüz yirmi derecelik nedir diye yazarız. Burada da içler dışlarından yapabilirsiniz ya da şurada şunu görmeniz lazım. Bakın bu bunu üçe bölmüş. üç yüz altmışın üçte biri. O zaman biz de yüz altmış ikinin üçte birini alabiliriz arkadaşlar. Yani yüz altmış ikiyi üçe bölerseniz elli dört santimetre olur. Yani bu yüz yirmi derecenin gördüğü yayın uzunluğu santimetre cinsinden elli dört santimetredir. Bu bizim orantıdan çözümümüz. Formülden nasıl? Ne dedik? yüz yirmi derecelik açıyı alacağız değil mi? Kaç derecede aldık bunu? üç yüz altmış derecede. Hani alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r demiştim ya arkadaşlar. iki, üç, R'miz de yirmi yedi. Buradan sadeleştirmeleri yaptığınız zaman bakın bu buna bölünür üç olur. Bununla da bu gider. iki ile yirmi yediyi çarparsanız elli dört santimetre olarak bulunur. Formül aklında kalan arkadaşlar bunu kullanabilirler. Ama orantıdan da yapılabiliyor gördüğünüz gibi. Devam ediyorum arkadaşlar. seksen derecelik yayın uzunluğu doksan santimetre olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Şimdi öncelikle orantıdan diyor ki seksen derecelik bir çemberimiz var. Bunun uzunluğu neymiş? Şöyle bir seksen derecelik çizelim arkadaşlar. Şuraya seksen derece. Bunun uzunluğu neymiş arkadaşlar? doksan santimetreymiş. Bu seksen dereceliğin uzunluğu doksan santimetre ise bizim tamamı ne arkadaşlar? Tamamını soruyor. Bakın çemberin çevresini soruyor. üç yüz altmış derece x'tir deriz. üç yüz altmış çarpı doksan bölü seksenden şu sıfırlar gider. ikiye bölersiniz dört, ikiye bölersiniz yüz seksen. Sonra tekrar ikiye bölersiniz iki, bir daha ikiye bölersiniz doksan, bir daha ikiye bölersiniz arkadaşlar kırk beş olur. kırk beşte de dokuzu çarparsanız beş kere dokuz kırk beştir. dört elde, dört kere dokuz otuz altı, kırk santimetre olacaktır sevgili arkadaşlar. Formülden nasıl bulacağız? Az önceki gibi alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r eşittir diyoruz. Alfa yerine seksen yazacağım. üç yüz altmış iki çarpı üç çarpı R'miz belli değil. Eşittir burası doksan. Ya da bize şurayı soruyor diyeceğiz. Şuraya x diyeceğiz arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımından bulmaya çalışacağız. Yine gördüğünüz gibi üç yüz altmışta doksanı çarpıp seksene bölmemiz icap edecek. Ama formül biraz kafanızı karıştırabilir. Şu orantı çok güzel oldu bu soruda. Evet, yarıçapı yirmi dört santim olan çemberin otuz derecelik yayının uzunluğunu soruyor. Şu otuz derecelik küçük bir yay çizelim şöyle. Şu yayın uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Uzunluğu. Normalde derece olarak sorsa zaten burası otuz derece. Hiçbir sıkıntımız yok. Yarıçapı ne arkadaşlar? yirmi dört. Hemen yazalım. Önce tamamını buluyorum. Pi'yi üç al demiş. R'miz yirmi dört arkadaşlar. O da ne olur? altı ile yirmi dördü çarpmış. Şurada çarpalım arkadaşlar. yüz kırk dört yapar zannımca. Evet. Bu üç yüz altmış derecelik kısım yüz kırk dört santimetre arkadaşlar. Tamamı diye başladık ya söze. otuz dereceliği soruyor. X'tir diyeceğiz. üç yüz altmış otuzun on ikide biri arkadaşlar. Dolayısıyla yüz kırk dördü on ikiye bölerseniz on iki santim olacaktır x'imiz. Yani bu yayın uzunluğu ne kadar olacak arkadaşlar? on iki santimetre olacak. Devam edelim. Yarıçapı on iki santimetre olan çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bakın pi ile ilgili bir ifade yok. Hemen yazıyoruz. iki pi r. iki pi'yi pi olarak alacağız. Şıklarda da hep pi olarak verilmiş bakın. Çarpı on iki. Bu da ne olur arkadaşlar? yirmi dört pi olur. Şekildeki O merkezli çemberde O A yedi santim olduğuna göre çevre uzunluğu nedir? Yapalım arkadaşlar. iki pi r'den kolay sorular. yedi yazıyoruz. kırk iki santimetre olacak sevgili arkadaşlar. Çapı on altı santim olan çapını vermiş. Dikkatli olalım. Şimdi biz iki pi r diyoruz ya. Aslında biliyoruz ki şu iki r neye eşit arkadaşlar? Çapa eşit. Yani bu aynı zamanda pi çarpı büyük r de denilebilir. E on altı verilmiş çapını, pi'yi de üç virgül on dört vermiş. Bu ikisinin çarpımını bulacağız. Hadi şurada çarpalım. on altı ile şöyle yapalım. Çok basamağı üstte yazalım arkadaşlar ki kolay olsun. yirmi dört, sekiz, on sekiz, dört, bir, üç, dört, iki, sıfır, beş. Kaç tane var arkadaşlar virgülden sonra? iki tane. elli virgül yirmi dört olacaktır sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şunu burada anlatalım arkadaşlar. Bir tekerlek arkadaşlar bir turda çevresi kadar yol alır. Yani bir turda Bir turda kendi çevresi iki pi r. Şimdi iki turda ne olacak? iki katı dört pi r. üç turda ne olacak arkadaşlar? altı pi r olacak. Peki n tur derse ne olacak? N çarpı iki pi r kadar olacak sevgili arkadaşlar. Bunu burada anlattıktan sonra yüz tur döndüğünde yüz seksen metre yol alıyor. Metre cinsinden vermiş, santim cinsinden soruyor. Bunu hemen santime çevirelim. on sekiz sıfır, iki tane sıfır koyarsak biliyorsunuz metre, desimetre, santimetre iki tane var arkadaşlar. on sekiz bin olur. Bu yüz turda döndüğündeymiş arkadaşlar. E biz bir turdakini merak ediyoruz. O zaman biz bu on sekiz bini bir yüze bölelim. Bir turdakini bir bulalım arkadaşlar. iki sıfır. yüz seksen santimetre olacak. Yarıçapını soruyor bize. Şimdi iki tane pi r değil miydi çevre ve yüz seksendi. iki pi üç al demiş bak. R eşittir yüz seksen. Bu ikisinin çarpımı altı arkadaşlar. Her tarafı altıya bölelim şöyle. R'miz ne olsun? otuz santim olsun. Yarıçapı soruyor değil mi? Evet, yarıçapımız otuz santim olur sevgili arkadaşlar. Evet, şekilde yarıçapı yirmi santim olan bir tekerlek verilmiştir diyor. Bu tekerlek A noktasından başlayarak beş tur döndüğünde A noktasından kaç metre uzaklaşmış olur? Evet. Şimdi bir turdakini bulalım önce. iki çarpı üç çarpı yirmi. Ne olur bu? altı. yüz yirmi santimetre. beş turdakini duruyor arkadaşlar. beş ile çarpalım. altı yüz santimetre mi olur? Metre soruyor bize. iki sıfır sileceğiz arkadaşlar. altı metre uzaklaşmış olacak. Az önce söylediğimiz gibi bir turda, yani şöyle düşünün, şurası, bakın bir tur demek ne demek? Aynı başladığımız noktaya gelmektir. İşte iki pi r kadar yol alacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki A B C D karesinin kenarlarının üzerine yarım daireler çizilmiş. A B on sekiz santim olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir diyor. Şurasına on sekiz vermiş arkadaşlar. Bu şeklin çevresini soruyor. Hepsi on sekiz tabii şöyle. Şimdi bizim yarıçapımız dokuz olur zannımca değil mi arkadaşlar? Şimdi bize şu yay uzunluklarını bulmamız lazım bizim. O yay uzunluklarından dört tanesini topladığımız zaman bu şeklin çevresini bulmuş oluyoruz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle iyice göstereyim. Evet, iki çarpı pi çarpı r. Sorunun en e, muzip noktası şu yarıçapın dokuz olarak almak. on sekiz değil de yarım çemberde dokuz olacak. iki çarpı üç çarpı dokuz diyeceğiz. iki kere üç altı, elli dört olacak arkadaşlar. Şimdi bu elli dörtten ne dedim ben? dört tane var dedim. elli dört, bunu ikiye bölecektik değil mi arkadaşlar? Yarım çember ya. ikiye bölelim yirmi yedi. yirmi yediden dört tane olacak arkadaşlar. yüz sekiz santim olur bu şeklin çevresi sevgili arkadaşlar. Güzel soru.
Evet, A merkezli çemberde A B C D'nin kare olduğunu söylüyor. B C yirmi santim olduğuna göre diyor, şeklin çevresi nedir diyor. Şurası yirmi santimetre olur değil mi? Kare dediğine göre arkadaşlar. Şeklimiz şuradan başlarsak burası var. Burası var. Şöyle okla gösterelim şurası. Bir de bu yay var. Şu yayın uzunluğu var arkadaşlar. Şimdi burası doksan derece. Önce bir tamamını bir bulalım isterseniz arkadaşlar. iki tane pi r'den iki çarpı üç çarpı yirmi. iki üç ne yapar? altı çarpı yirmiden yüz yirmi yapar arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz şurası hani üç yüz altmış doksan dört parçaya ayırır değil mi? Şöyle yaparsam. Yani arkadaşlar bu yüz yirmiyi otuz, otuz, otuz burada da olsaydı oraya da otuz yazacaktım. Bu şekilde ayırıyor. Yani dörtte üçünü oluşturuyor arkadaşlar aslında. üç bölü dördünü oluşturuyor. Oradan doksan santimetre oluyor bu yay. Şöyle. Ya da şöyle diyebiliriz. Şurası ne olur? iki yüz yetmiş derece olur değil mi? Burası doksan ise arkadaşlar. Şöyle yazabiliriz. üç yüz altmış derece yüz yirmi santimetre ise iki yüz yetmiş derece x'tir deriz. Buradan da aynısı çıkar arkadaşlar. doksan santimetre çıkar. Hangisinden anlarsanız üç farklı yerden anlattım. Şimdi doksan santim orası var arkadaşlar. Şeklin çevresini soruyor. Artı yirmiye yirmi de bura var arkadaşlar. yüz otuz santimetre olacak bu şeklin çevresi. O merkezli on altı santim yarıçaplı çemberde A B C yay uzunluğu neymiş? sekiz. Yayı belli etmek için şöyle yapmış değil mi arkadaşlar? Evet. sekiz santim. on altı, O merkezli on altı santim. Burası da on altı santimetre arkadaşlar. Hemen biz bir tamamını bir bulalım ya. üç yüz altmış dereceye ne düşüyor acaba? iki çarpı pi çarpı r'den iki çarpı üç çarpı on altı, altı çarpı on altıdan doksan altı. Yani üç yüz altmış dereceye doksan altı santimetre düşüyor. Bizimki ne kadar arkadaşlar? sekiz. sekiz santime x düşer diyelim. De şu dereceyi bulalım değil mi arkadaşlar? Yayın gördüğü dereceyi bulmuş olalım. on ikide biri, on ikide biri otuz oluyor ama biz yine de şöyle içler dışlar çarpımından yapalım arkadaşlar. üç yüz altmış ile sekizi çarpacağız. doksan altıya böleceğiz. Zaten şununla şu sadeleşiyor. on iki oluyor. Bununla da bu sadeleşiyor. otuz derece diye x'imiz çıkıyor arkadaşlar. Şöyle derece diye yapalım. Santim yazmayalım. Evet, devam ediyorum. Çevresi yüz doksan iki santim olan çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi iki tane pi r'miz kaçmış arkadaşlar? yüz doksan iki. Pi'yi de üç alıyor, al diyor. iki çarpı üç çarpı r eşittir yüz doksan ikiden. altı r eşittir yüz doksan iki. Her tarafı altıya bölelim arkadaşlarım. üç kere altı on sekiz yapar. otuz iki olarak bulunur sevgili arkadaşlar.
A merkezli çemberde A D on sekiz santim olduğuna göre diyor B C D'nin uzunluğu kaç santimetredir? Yarıçapını vermiş değil mi arkadaşlar? Hemen iki pi r'den tamamını bir bulalım. iki çarpı üç çarpı on sekiz yapalım. altı çarpı on sekiz yapar. altı kere sekiz kırk sekiz. yüz sekiz santim tamamı. Ne diyorduk? üç yüz altmış dereceye yüz sekiz santimetre düşüyorsa bizim kırk dereceye ne düşer diyoruz. Bakın dokuzda bir arkadaşlar. dokuza bölerseniz, bunu da dokuza bölerseniz x'iniz on iki santim diye çıkar. Orası neresi arkadaşlar? Şu yay. B C D'niz on iki. B C D'nin uzunluğunu soruyor zaten bize. Orası da B C D yayının uzunluğu on iki santim olarak bulunur. otuz derecelik çember yayının uzunluğu on beş santimetre olan çemberin çap uzunluğunu soruyor bize. Şuraya hemen çizelim arkadaşlar. Bakın otuz derece kaç santimmiş? on beş santim. İşte tamamını buradan hemen bulabiliriz. otuz derece on beş santim ise üç yüz altmış derece x'tir diyebiliriz. on iki katı arkadaşlar. on beş ile on ikiyi çarpacağız. yüz elli yüz seksen santim bu çemberin tamamı. O zaman iki tane pi r kaçtı arkadaşlar? yüz seksen. Çap soruyor, gördünüz mü arkadaşlar? Çap sorduğu için şuraya biz çap diyebiliriz. Yani üç tane büyük R yüz seksen ise R'miz altmış santim diye çıkar arkadaşlar. Yani iki tane yarıçap bir çap diye ondan dolayı. İstiyorsanız yarıçap bulup iki ile de çarpabilirsiniz. Yani önemli değil. Çevresi yüz yirmi santim olan bir karenin içine çizilebilecek en büyük çemberin çevresi kaç santim? En büyük çember bu olsun mesela. Biz şöyle karemizi bir çizelim şuraya arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çizdik. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bunun çapı karenin bir kenarı oluyor değil mi? Çevresi de yüz yirmi santim diye bu karenin. dört tane kenarı var biliyorsunuz. dört eş kenarı. dörde bölerseniz ne olur arkadaşlar? otuz santim olur bu karenin bir kenarı. otuz ise şurası da otuz olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu tam şöyle ortadan ne olur? Yarıçapımız on beş santim olur. Bu çemberin çevresini soruyordu bize. iki tane pi r'den iki çarpı üç çarpı on beş arkadaşlar. Ee, altı olur. on beş ile altıyı çarparsanız doksan santimetre olur sevgili arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Güzel soru.
Yukarıdaki yarım çemberden meydana gelmiş boyalı şeklin çevresi kaç santimetredir? O merkez anlamınca evet. Şimdi burada bize şu yay lazım arkadaşlar. Şu büyük yay. O da iki tane pi r'nin yarısı. Niye yarısı? Yarım çember. iki çarpı pi. Şimdi büyük çember aldığım için onun yarıçapı ne olur? on altı olur. Bölü ikiden. Pi de üç al demiş. kırk sekiz santim burası arkadaşlar. Şimdi bu şeklin, boyalı şeklin çevresinde bir de şöyle küçük iki tane yarım çemberimiz var. Onu da bulalım. Yine iki pi r bölü iki yarım olduğu için iki çarpı üç çarpı bunun r'si ne olur arkadaşlar? Tam ortası bakın şöyle sekiz olur değil mi? Yarıçap olduğu için şu ikiler gider. yirmi dört de oradan gelecek arkadaşlar. yirmi dört de burası aynısı zaten. Evet, ne oldu şimdi boyalı şeklin çevresi? yirmi dört bura. Şey, kırk sekiz bura. yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz de ora. doksan altı santimetre oldu arkadaşlar. Evet, diklik verilmiş. A O otuz iki. Neresi orası? Yarıçapı vermiş arkadaşlar. Ne güzel, otuz iki santim. Olduğuna göre A B C yayının uzunluğu nedir? A B C arkadan alacağız şöyle. Yani bize iki yüz yetmişin gördüğünü soruyor arkadaşlar. Burası da doksan ya. Tamamı da üç yüz altmış ya. Evet. Şimdi iki tane pi r'den bulalım arkadaşlar. iki çarpı üç çarpı otuz ikiden altı çarpı otuz iki on iki yüz doksan iki santimetre oluyor bunun tamamı. Yani üç yüz altmış derece yüz doksan iki ise bizim iki yüz yetmiş derece x'tir deriz arkadaşlar. iki yüz yetmiş çarpı yüz doksan iki bölü üç yüz altmıştan şu dokuza bölelim dört, dokuza bölelim üç olsun. Şu yüz doksan iki ile dört sadeleşir muhtemelen. Bölelim arkadaşlar. dört, sekiz mi oldu? dört kere sekiz otuz iki. Evet. Bununla da bunu çarparsanız üç kere sekiz yirmi dört, on iki yüz kırk dört santim olur arkadaşlar. Güzel soruymuş. Evet, şimdi B ve C merkezli birbirine eş iki yarım daire verilmiştir. on santim olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? B ve C merkezli. Burası da on o zaman arkadaşlar. Yarım çember. Evet. Şimdi hemen şu yayın ölçüsünü bir tanesini bir bulalım arkadaşlar. Şu yaylardan birinin ölçüsünü eş merkezli için ikisi de aynı yani. İki tane pi r'nin yarısı bakın yarım olduğu için şu ikiler gider zaten. üç çarpı r'yi on vermiş otuz. Şurası otuz arkadaşlar. Şurası da otuz.
otuz bu yay var. otuz da bu yay var. altmış. Bitti mi? Bitmedi. Sonra bir de şeklin çevresinde şu yarıçaplar var. Bakın iki tane. yirmi de oradan gelecek. altmış artı yirmiden ne olacak arkadaşlar? seksen santimetre olacak şeklin çevresi. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.